1960'larda, 70'lerde, 80'lerde daha öncesinde futbolcu beğenmemek diye bir şey tabii ki vardı ama hani bu biraz daha sineye çekilebilir bir durumdu. Futbol Türkiye'de ilk geliştiği zamanlar takım takımın sahibiydi. Belki futbolcular takımın sahibiydi. Taraftar bir yakınlık kurar ise buna dahil olmaya başlıyordu. Yavaş yavaş 1905'lerden, 15'lerden, 25'lerden, 35'lerden bahsediyorum. Mesela 30'lara, 25'lere, 35'lere geldiği zaman özellikle büyükşehir takımlarının taraftarları oluşmuştu. Ama kulüpler amatör yapılar olduğu için hani transferle, şununla bununla şu gitsin, şu gelsin değil, sadece takım içinden alternatifler. Ya işte Vahap niye oynamıyor da Mehmet oynatıyorlar, Ali niye oynamıyor da Süleyman oynatıyorlar tarzında belki serzenmeler vardı. Ya da belki hocayı, ya hocam ya iyisin hoşsun da kardeşim öbürleri şampiyon oluyor zorumuza gidiyor tarzında istememe olabilirdi. Bunlar 1950'lere hatta Milli Lig vesaire başlayana kadar ki yapılar. Sonra özellikle bazı takımlar kitle takım olmaya başladılar. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş üzerinden gidelim. Bunlar 50'lerde, 60'larda, artık 70'lerde bayağı kitle takımlarıydılar. Hani anlatırlar ya işte Galatasaray'ın seyircisi daha azdı, Fenerbahçe'nin çoktu, Beşiktaş'ınki şöyleydi, böyleydi. Artık transfer denilen sistem de futbolun içine girmişti. Yani diğer takımlarda iyi oynayan oyuncular işte bize gelmedi mi? Şevkiler, Metin Kurtlar, diğer taraftan Ekremler, Ayhanlar, birçok kişi geldi 60'larda, 70'lerde. 50'lerde de vardı tabii bu transferler. Yok muydu? Vardı tabii ki vardı ama bize yansımaya başlaması olayın bu. Neden kulüp açısından değil de taraftar açısından düşünüyorum? Çünkü o zamanlar kulüp bir şeyler yapardı. Biz bunları çoğunlukla kabul ederdik. Özellikle taşra taraftarı ki bizim üst kuşaklarımız özellikle İstanbul dışındakiler bilmezlerdi ki Metin Kurt nasıl birisidir, Ekrem nasıl birisidir, Turgay nasıl birisidir. Çoğu radyodan ve gazete fotoğraflarından ancak bilir. İyi mi oynar, kötü mü oynar? Sorgulama çok olmazdı. Hızlı geçelim o tarafı. 80'lerden sonra transferler ön planda takımı kurmaya başladı. 80'lerde kötü giden bir Fenerbahçe, Sakaryaspor'un neredeyse özünü aldı. 89'da çok iyi bir takım kurdu veya 90'larda bizden Semih'i, Tanju'yu, diğer taraftan Karşıyaka'dan Ümit'i, öbür taraftan bunu, şuradan Erdi'yi falan aldılar. İşte şampiyon oldular, olamadılar. İşin orasında değiliz. Ama şu anlayış değişti. Hani bizim kalecimizi beğenmiyorsak ya ne yapalım? Kaleci bizim kalecimiz. Oğlum iyi oyna lan, biraz iyi oyna lan, biraz canlı oyna lan tarzında. Biz bunu niye tutuyoruz? Bunun yerine şunu alalım mantığı başladı. Özellikle 90'ları geçtikten sonra, hele ki 2000'lerde. Bakın Galatasaray'ı hesap edersek 96'larda, 97'lerde yeni bir jenerasyon vardı. İşte Evrenler vardı, Ümit vardı, Osman vardı, Fethi vardı, Ergün vardı, Hakan Ünsal vardı. Bunlar hep genç oyunculardı. Mesela bir Gençler Birliği karşısında galibiyet alamadığımız zaman taraftar direkt şöyle yapardı. Ya bu takım Ergünlerle Mergünlerle olur mu? Ümitlerle olur mu? Niye olmazdı biliyor musunuz? Çünkü 2 sene öncesini biliyor. İşte Saunders'lar, Kubilaylar, Falco'lar, Şutunf'lar onları bildiği için daha öncesinde işte Yusuf'lar, Uğur'lar onları bildiği için ya Galatasaray kaldı kaldı Ümit'e, Ergün'e mi kaldı, Osman'a mı kaldı, Evren'e mi kaldı falan. Çünkü bunlar genç oyuncular. Dediğimiz zamanlar bu oyuncular 20 ila 23-25 yaşlarındalar. Yani bir yerlerde parlamış gelmişler. Ama o oyuncular zaman içinde sabredilince değişmez insanlar oldular. Futbolu yaşlandıkları zaman, bırakacakları zaman yerlerinde boşluk bırakan insanlar oldular. Ama bir kısmına sabredildi, bir kısmına sabredilmedi. Ha demek istediğim şu, taraftar bunların değişebileceğinin farkına vardı 90'ların ikinci yarısından sonra. Hele 2005'lerden sonra Brezilyalıları getirdi Fenerbahçe. Luciano'ydu, Nobre'ydi, Alex'ti. Beşiktaş getirdi Bobo'ları vesaire. Sonra Galatasaray getirdi 2010'larda Drogba'ları, Sneijder'leri, Riera'ları, Melo'ları, Hamit'leri. Ha dedik ki ya arkadaş parayı verince takım kurulabiliyormuş. O zaman alttan yetişmiş, biraz defekti olan takım oyuncuları yer bulamaz oldu arkadaşlar. Yani ortalama bir Türk oyuncusu Emre Çolak Galatasaray'da futbolu bitirebilirdi. Semih Kaya uzun yıllar Galatasaray defansında oynayabilirdi. Birçok oyuncu geldi geçti. Atalaylar falan hala şimdi şu dönemkileri görün. Mesela Celil vardır Adanaspor'da. Bu Celil Galatasaray'da oynayabilirdi. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin oyuncular için de geçerli. Fenerbahçe'den de ya da Aydınspor'dan, Sökespor'dan gelen bir oyuncu 3-5 sene oynayabilirdi. Ama hepimizin elinde televizyon var. Özetleri seyrediyoruz. Bazılarımızın elinde platformlar var. O platformlardan yok Premier Lig, yok bilmem ne onları seyrediyoruz. Milyonluk futbolcuları topluyorlar bir takımın içine. Milyonluk hocalar, milyonluk zaten oturmuş kulüpler. Onlara bakıyoruz. Ondan sonra kendi oyuncumuza bakıyoruz. Bizim oyuncu bize sürük görünmeye başlıyor. Aslında biz takımımızı bizim takımımız olduğu için sevmiyoruz. Biz artık ganyan bayilerinde ya da hipodromlarda at yarışı seyreden ve sonuca bakan yarış severler gibiyiz. At yarışında sistem nedir? At yarışı bilenler kendi içinden hesaplasın, doğru mu söylüyorum? Sistem nedir? Bir at tutup da işte kuzeyin esintisi, rüzgar gülü falan. Bu atları tutup da at gidene kadar bu atı ben ne olursa olsun bu atı tutarım demeye gitmiyor insanlar herhalde. O yarışta kim birinci olacak? Hadi oğlum kim oynadıysa onu tutuyor. Biraz futbolda Dünyada da buna döndü ama Türkiye'de tamamen döndü. Taraftarın iyi oyun vesaire beklentisi yok. Bakın geçen hafta Antalya Spor maçında çok güzel oynayamadık. Açık konuşalım. Yani dedim ki deplasmandır, nemdir, hava şartlarıdır. Kötü oynadık mı? Hayır, kötü oynamadık ama hani şu Gomis'lerin, Belhanda'ların vesaire ilk geldiği sene müthiş bir başlangıç yapmıştı Galatasaray. O zaman da Ağustos ayıydı. Tudor zamanında. Öyle bir başlangıç gelmedi. Olabilir dedik ama 3 puan geldi. Bu haftaki Giresunspor maçında çok sıkı başlandı. Süper başlandı. Ben size söyleyeyim. İlk 5 dakika, 15 dakika, 25 dakika Tudor'un o başlangıcı gibi olmasa da iyi bir başlangıç yapıldı. Çünkü Giresunspor da gösterdi. Kaliteli oyuncuları var. Her hareketi yiyecek bir takım gibi durmadı. Ama ne oldu? Gol bulunmadı. Yani direkten geldi. Kaleci panterleşti. Onlar da bir iki atak buldu. İşte Muslera da eridi. Ne oldu? Maç biraz ortaya doğru gitmeye başladı. Okan Hoca şunu düşündü. Çift forvete döneyim, golü bulayım, rahatlayayım, ondan sonra oynayayım. Çift forvet de işte teknik olarak o konuyu çok irdelemek istemiyorum ama çift forvet olunca da zaten tek forvette 10 kişi oynuyorsun. Forvet çok geriye doğru Gomis'in gençliği gibi, ne bileyim bir Umut Bulut gibi, Hakan Şükür gibi vesaire sağa sola basıp da defansif oyunda oynayan oyuncular olmayınca 9 kişi oynamaya başlıyorsun. İster istemez sahadaki üstünlüğünü de biraz veriyorsun. Daha sonra yeni transferler, Torreira'lar, Mertensler girdi ama neyin yerine girdi? Oliveira'nın yerine girdi. Yani çok bir şey değiştiremedi. Çünkü niye? Oliveira da kaliteli bir oyuncu. Bu şekilde oldu. Yani Türkçesi arkadaşlar, biz biraz sabredersek ne olacağını göreceğiz. Bizim Fenerbahçe tarzı 2 ayda bir hoca değiştirip 8-10 sene bekleme lüksümüz yok.